Peygamberi seviyoruz değil mi anneler? Seviyor muyuz? Peygamberi seviyor muyuz? Peygamber aşıkları. Kim sevmez ki peygamberi? Levlâke levlâk lemma halaktul eflâk. Onu Mevla sevdi değil mi? Onu kainat sevdi. Onu kim sevmedik? Hayvanlar sevdi onu. Onu dağlar sevdi. Şu dağlar var ya. Onu şu ağaçlar sevdi. Yerinden söküldü. Esselamu aleyke ya Resulallah dedi ağaçlar. Onu şu üzerinde oturduğunuz taşlar sevdi, taşlar. Ebu Cehil öyleydi. Ya Muhammed dedi, senin peygamber olduğuna iman edeceğim. Senin peygamberliğine iman edeceğim ey Muhammed. Elimde ne olduğunu söyler misin diyordu. Diyordu ki Peygamber aleyhissalatü vesselam, ey Ebu Cehil, senin elindekiler benim kim olduğumu söylesin mi diyordu. Diyordu ki söylesin diyordu ya Muhammed. Ebu Cehil elinde bir şeyler saklıyordu. Elindeki taştı taş. Taşlar ente Resulullah diyordu. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyordu. Sen Muhammed'sin, sen peygambersin diyordu.